Bir sıkıntı var. Salondaki uğultuyu biraz azaltabilme şansımız var mı arkadaşlar? Duyulması ile ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Buyurun lütfen.
Şu an iyi mi? Adalar İlçesi bisiklet kiralama yönergesinde bir takım değişiklikler yaptık bugün. Teklifimiz o yönde. Öncelikle sizlere yönergede yaptığımız değişikliklerden bahsedeceğim. Sonra yönergeye eklemiş olduğumuz iki adet maddemiz var. Bunlardan birisi bisiklet sayısı, diğeri ücretlendirme. Bunlarla ilgili bilgiler aktaracağım. Bildiğiniz üzere Haziran 2021'de çıkarılan bir yönergemiz vardı. Bu yönergemizde adalar işletmesinin sistemde var olan firmalar tarafından yürütülmesi üzerine odaklanılmıştı ve bu yönde bir yönerge hazırlanmıştı. Fakat bugüne kadar yapılan görüşmeler neticesinde adalardaki işletmelerle bir mütabakata varılamamış olması nedeniyle işletmenin artık gelinen noktada bisikletlerin satın alınarak İBB tarafından gelmiyor ama işletmenin İBB tarafından yapılması kararlaştırılmıştır ve bu yönde yönergede bir takım değişiklikler söz konusu olmuştur. Bununla ilgili baktığımızda ana başlıklar olarak işletmeci ifadeleri artık işletmeler olmayacağı için yönergeden işletmeci ifadeleri kaldırılmış. Bununla ilgili bağlantılı maddeler yönergeden çıkarılmıştır. Çalışma belgesi öncesinde her işletmemize bir çalışma belgesi verecektik ve bu belge doğrultusunda işletme yapabileceklerdi. Fakat şimdi işletmeler olmayacağı için sistem İBB tarafından yürütüldüğü için çalışma belgesi ve buna bağlı maddeler yönergeden çıkarılmıştır. Yine işletmelere endeksli olarak hizmet lisansı verilecekti. Fakat bu da gündemden kalktığı için, işletmeler olmadığı için gündemimizde hizmet lisansı ve buna ilişkin maddeler yönergeden çıkarılmıştır. Bir mobil uygulama lisansı da lisansımıza ek olarak istenecekti işletmelerden. Bu bölümler yönergeden çıkarılmıştır. Son olarak da yaptırım cetvelimiz vardı yönergemizin sonunda işletmelerimize yönelik. İşletmeler ortadan kalktığı için bu yaptırım cetvelini de yönergeden çıkarıyoruz. Eklediğimiz alanlara baktığımızda ise başta söylediğim gibi kiralık bisiklet sayıları ve ücretlendirmeyi yönergemize ekledik ve şöyle bir madde ile maddeyi ekledik yönergemize. Ücretlendirmede belirtilen üst limitlerin değişimi ve toplam bisiklet sayısındaki değişiklikler UKOME onayına sunulacaktır maddesini ekledik.
Geçebiliriz. Bisiklet sayısına baktığımızda mevcut durumu öncelikle inceledik. Mevcut durumda gerçekte adalarımızda toplamda 2215 bisiklet ile hizmet verilmekte. Bunun adalara dağılımı da Büyükada'da 1475, Heybeliada'da 550, Kınalıada'da 150, Burgazada'da 40 adet bisiklet ile hizmet verilmektedir. Bunun sonrasında gelecekte kaç bisiklet ile hizmet vermeliyiz araştırmasını yaptığımızda bir sonraki slayta geçelim. Öncelikle literatür araştırması yaptık. Yaptığımız araştırmalar neticesinde planlama yaparken her 100 kişi için 10 ile 30 bisiklet yapılandırılmalı sonucuna ulaştık. Buradan yola çıkarak adalar nüfusuna baktığımızda sizin de bildiğiniz gibi adalarda mevcut nüfus çok düşük. Fakat bisiklet kiralama hizmeti daha çok yazın ziyaretçi olarak gelen nüfus tarafından yapılmakta. Buradan yola çıkarak Adalar Belediyesi'nden aldığımız yazlık maksimum nüfuslar üzerinden bir hesaplamaya gittik. Buradaki maksimum nüfusumuz 72.000. Buradan bir orantı yaptığımızda adalarda minimum 2160, maksimum 2160 bisiklet ile işletme yapmamız gerektiği sonucunu elde ettik. Fakat gerçekte 2200 bisiklet olduğunu biliyoruz. Buradaki sayının çok az olması nedeniyle gerçekte de işletmelerin 2215 sayısında yapıldığını gördüğümüz için 2215 sayısında devam etme kararı aldık ve adalardaki dağılımı da aynı şekilde devam ettireceğiz. Bir sonraki gündemimiz ücretlendirme kısmıydı. Bununla ilgili de yine adalarda yaptığımız çalışmalar, tespitler neticesinde adalarda uygulamanın saatlik 20 TL, günlük 40 TL şeklinde uygulandığını görmekteyiz. Fakat bu rakamlar değişiklik arz etmektedir. Şöyle ki yoğun talep olduğu günlerde, bayram günlerinde işletmecilerin esnek bir fiyatlandırma yaptığını biliyoruz. Bu rakamlar saatlik olarak 40-50 TL'ye kadar çıktığını gözlemledik. Buradan yola çıkarak yeni bir model olması gerektiğini biz öngörüyoruz. Bu da kullandıkça öde sistemine geçilmelidir öngörümüz. Bunu yaparak biz günlük kiralamada atıl kullanım sürelerini ortadan kaldırmayı planlıyoruz. Ve araçların devinim sayılarını da böylelikle artıracağımızı düşünüyoruz. Burada önerilen ücretlendirmemiz tam bilete endeksli olarak yapılmıştır. Yöntemimiz kullandıkça öde, açılış fiyatımız tam biletin 3'te 4'ünü geçemez, dakikalıkta olarak da tam biletin 1/4'ünü geçemez şeklinde bir ücretlendirme tarifemiz yönergemize eklenmiştir. Bu haliyle yönergemizi olurlarınıza sunuyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Konuyla ilgili söz almak isteyen var mıdır? Buyurun lütfen.
Sayın Başkanım, değerli Hazirun, bu yönergeyle ilgili Adalar Kaymakamlığımızın tekrardan bir değerlendirmek üzere alt komisyonuna gönderme taleplerimiz var ama. Adalar Kaymakamlığımızın bizzat şeyi bu, talebi bu.
Peki. Peki.
Biz de alt komisyona gitmesini talep ediyoruz başkanım. Çünkü buradaki ücretlendirmelerde ciddi anlamda bir anlaşılmaz bir durum var. Mevcut durumda 20 lira iken bu hesaplamalara göre bakarsak 80 lira saatlik ücret gibi olabilme ihtimali var. Bunları alt komisyonda lütfen bir daha değerlendirelim. Ondan sonra UKOME gündemine taşıyalım. Teşekkür ederim.